Evet, Kastamonu Vlog izleyicileri. Bir çılgın mantar avına daha çıktı.
Ha bak o niye çıkmış işte, o dün yoktu işte, bak o dün yok.
Aa, başıma gelen.
Yani.
Dün kayınbirader araçtan telefon etti.
Şuraya bak, şuraya, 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 şuraya.
Enişte.
Kanlıca'ya gel. Ahey, ahey, ahey.
Enişte dedi, bir saatte üç kilo mantar buldum dedi.
Bulduk ama.
Bulmuşlar. Salamura yapmışlar. Bugün daha yayıldık.
Yayıldık. Aslında hep beraber yürüsek daha bir şey olur da.
Şimdi evet, öbür kayınbirader, Ankara'daki kayınbirader de öbür tarafta.
Toplama olayı.
Şimdi buraya bakacağız. Bir tane de benim Serhat e, başka bir yer dedi.
Ya burayı topladım ben dün yani, o yüzden şimdi girdiğimiz yere bir daha giriyoruz.
Buraya dün ne kadar aldın buradan dün? Ne kadar aldın dün?
üç kilo dört kilo falan aldı iki saatte.
Bak şimdi kavurma yapacağım evde. Onu, onun da videosunu da çekeyim hayatım.
İçim yandı, o kadar çok yedim ki bir kilo yedim.
<laughs> Peki Serhat, mevkiyi söyleyecek misin araçta, söylemeyeceğim mi?
Ya söylesem de bulamazlar ki.
Buraları değil mi?
Bir yer değil. Yani şey, Harmancık tarafı.
Araçta Harmancık. Aracın beş altı kilometre. Bakayım ben de bulabilecek miyim? Siftahı ettik. Bu arada uzun bir aradan sonra tekrar e, sesimi duydunuz. <laughs> Gıcık sesimi. <laughs> Bak şimdi bak. La Sedat yok oğlum buralarda hiç. Dikkatli <laughs>
Ya ben anlamıyorum bu neyin inadı abi, niye biz aynı baktığımız yere bir daha bir daha bakıyoruz ya?
Dikkatli bakın abi de ya. <laughs>
Ya Allah Allah. Ya böyle böyle ne oyalanıyorsun sen, bir yukarısına çıkacaktık bak bak.
Tamam gidelim Serhat hadi.
Ya tabii gideceğiz. Burada ne işin var senin ya?
Ben ya. Ya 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 ya.
O, o şu an YouTube'dasınız ha.
Aynı yeri ne abi, biz dua mı edeceğiz burada aynı bir daha çıktı diye ya.
O.
Gidelim abi. Bakmayalım tamam. Bakmayın abi.
<laughs>